Kardeşlerim, kanala abone olup videoyu beğenen ve video ile alakalı yorum yapan üç kişiye Eco Tactical Whey hediye ediyoruz. Şimdiden herkese başarılar. Selamünaleyküm fitcevap nokta com takipçileri, ben Özgür Mustafa Geldeç. Ürün inceleme videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Malumunuz pandemiydi, şuydu, buydu derken ekonomik anlamda da zor günler geçiriyoruz. Ben de madem böyle bir dönemdeyiz, madem bu kadar ekonomik anlamda zorluklar yaşıyoruz, o zaman alınabilecek en uygun fiyatlı hem de kaliteli ürünleri araştırmaya başladım ve bazı ürünleri tespit ettim arkadaşlar. Bu ve bundan sonraki videolarda üç dört ürün incelemesi daha yapacağım. Onlarda da aynı şekilde çekilişler yapabilirim. O yüzden şimdiden videoyu beğenip kanala abone olup zil butonuna basarsanız videolardan anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki lafı çok fazla uzatmayı sevmem. Tak tak hemen hızlıca ürünümüze gelecek olursak eğer arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben kullanmadığım, verim almadığım ürünleri sizlerle paylaşmıyorum. Bu ürünün adı B P N Eco Tactical Whey Protein arkadaşlar. Ürünü bir süredir kullanıyorum. Ayrıca birkaç profesyonel arkadaşımla da paylaştım ve aldığımız olumlu sonuçlar doğrultusunda sizlerle de paylaşma kararı aldım arkadaşlar. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Ürünün hemen içeriklerine bakacak olursak eğer arkadaşlar, Eco Tactical Whey Protein'in iki kiloluk olan ve elli servis olan bu ürünün de yirmi üç gram protein, iki bin beş yüz miligram kreatin monohidrat, beş yüz miligram glutamin, üç yüz miligram B C A ve B altı vitamin takviyesi içermektedir. İlk etapta bu protein tozuna bakınca B C A ve glutamin oranı çok az geldi. Fakat daha sonra yaptığım araştırmalar sonucunda yirmi üç gramlık whey proteinin içinde yer alan B C A ve glutamin değerlerini ayrı ayrı yazmamışlar. Yani etikette gördüğünüz değerler ekstra ürüne eklenen değerlermiş. Yani aslında içinde çok daha fazla B C A ve glutamin var. Ayrıca ürünün en önemli özelliklerinden birisi de ilave şeker, aspartam veya bitkisel protein içermiyor olması. Etikette görülen şeker miktarı aslında laktozdan gelen şeker miktarı. Bazı protein tozlarında bu oran, yani laktozdan gelen şeker miktarı şeker olarak belirtilmesi gerekirken karbonhidrat olarak belirtiliyor. Ama bu tamamen yanlış bir hareket arkadaşlar. Büyük ihtimalle yasal da değil. Yani bu üründeki laktozdan gelen şeker miktarını rafine şeker olarak görmemek gerekiyor. Zaten ürünü kullandığınız zaman bunu çok daha net anlayabiliyorsunuz. Ürünle alakalı olarak son olarak şunları diyebilirim arkadaşlar. Shaker'da karışması çok kolay, topaklanma yapmıyor. İçimi güzel, insanın midesini bulandırmıyor. Daha doğrusu şöyle diyebiliriz. Bir süre sonra bırakacakmış. Yani aman işte bu protein tozu da çok bıktırdı hissi vermiyor. Zaten Türkiye'de tek limon ve makaron aromalı whey proteini olduğundan dolayı da çikolata ve çilek aromalardan sıkıldıysanız tercih edilebilir. Ayrıca bence hem ekonomik hem de kaliteli olarak alınabilecek şu anda en iyi protein tozu diyebilirim. Eğer bütçenizi ufaktan biraz daha arttırabilirsiniz. Yani hocam ben bir tık daha arttırabilirim bütçemi diyorsanız Türkiye'nin önde gelen firmalarından biri olan REKK Sporcu Gıdaları ürünü S S N ve ONYX markalarını da tercih edebilirsiniz. Peki bu ürün ne işe yarar ve kimler kullanmalı derseniz eğer, spora yeni başlayan bireylerin protein ihtiyaçlarını karşılarken sahip olduğu tamamen zararsız karbonhidrat ve diğer amino asitler sayesinde arkadaşlar bireylerin hacim kazanmasına yardımcı olabilir. Whey protein yani protein tozu gruplarına göre karbonhidrat oranı daha yüksek olduğu için protein tozu kullanan fakat kilo almak için gainer'a da ihtiyacı olan sporcuların kullanması gereken mükemmel bir üründür. Hatta daha net konuşacak olursak eğer arkadaşlar, çok kilolu olmayan, çok zayıf da olmayan ve kas kütlesini arttırmak isteyen sporculara özel diyebilirim. B P N Whey protein tozu iki kilo olup kilo alma kaygısı olmayan sporcular için de antrenmandan sonra glikoz depolarını dolduran yüksek karbonhidrat içeren bir whey protein izolatı diyebiliriz. İki defa olmak üzere bir porsiyon yani kırk gram toz karışımını iki yüz elli milim su ile karıştırarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Günlük önerilen miktarı da aşmamanız tavsiye edilmektedir. Evet arkadaşlar, sizler için bu dönemde kullanılabilecek en uygun ve kaliteli protein tozlarını araştırdım ve sizlerle paylaştım. Bundan sonraki videolarda da çekilişlerimiz devam edecek. O yüzden kanala abone olup videoları beğenip, e, zil butonuna da basarsanız hızlı bir şekilde bildirimlere ulaşabilir ve videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.